Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, adaylıktan çekildi. Baraj altına düştük itirafında bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, İYİ Parti'de flash gelişme yaşandı. Aytun Çıray adaylıktan çekildi. Değerli izleyenler, İYİ Parti İzmir Milletvekili Genel Başkan Danışmanı Aytun Çıray, milletvekilliği adaylığından çekildiğini açıkladı. Çıray ayrıca oylarının baraj altına düştüğünü de belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, İYİ Parti Genel Başkan Danışmanı Aytun Çıray sosyal medya hesabından yine başa mı döndük paylaşımı yapmıştı. Değerli takipçilerimiz, adaylıktan da çekildiğini duyurdu. Aytun Çıray paylaşımından kısa bir süre sonra milletvekilliği adaylığından çekildiğini duyurdu. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Çıray, on dört Mayıs sonrası Türkiye'ye farklı zeminde katkıda bulunmak umuduyla İYİ Parti milletvekili adaylığımdan feragat ediyorum. İzmir'de saygıdeğer Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olması ve kriz sonrası bar- baraj altına düşen oylarımızı yükse- yükseltmek için çok çalışacağım. Yaşasın Atatürk ifadelerini kullandı. Aytun Çıray'ın ardından Ziya Bağış da İYİ Parti Şanlıurfa aday adaylığını geri çektiğini duyurdu. Aytun Çıray'ın adaylıktan çekilmesi Ülke T V ekranlarında masaya yatırıldı. Ülke T V canlı yayınında yorumlayan Akşam Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Mustafa Kartoğlu, ters manyel yapıyor da olabilir, baraj altına düştük, asılın mesajı veriyor da olabilir. Gemiyi terk etme durumu da var, bunu iyi değerlendirmek lazım ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, dünyadan ve yurttan son dakika gelişmeleri sizlere aktarıyoruz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı lütfen ihmal etmeyin.